Abi tane büyük.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin. Kana hoş geldin.
Evet Alya Duru, hoş bulduk kanalına. Ne yapıyorsun bugün? Bize neler yapacaksın? Sanırım bir işlerle uğraşıyorsun. Ne yakalıyorsun sen?
Bu da.
Bu ne?
Bu toka.
Bu toka, evet. Ne yapıyorsun yani? Toka mı yakalıyorsun sen? Aa! İki tane yakaladı benim kızım. Aferin sana. Ne yapacaksın şimdi bunları sen?
Ben. Yaşasın.
Yaşasın.
Güzel.
Evet.
Yaprak.
Yaprakları da var çiçeğin.
Bu ne? Yaprak.
Yaprakları da var, evet. Gösterelim mi çiçeğin arkadaşlarına? <laughs> Evet.
Hayır, istemiyorum.
Haydi oyunumuza dönelim mi?
Tamam.
Ne yapıyorsun sen? Ne yakalıyorsun? Evet, tebrik ederim seni. Evet, yakaladığını buraya koyabilirsin.
Tamam.
Kaç tane yakaladın? Hayır, geri koymana gerek yok aslında. Bir tane daha yakalar mısın? Dur dur. Dur, dökeceğiz, suyu dökeceğiz. Üzerin ıslanacak.
Tamam.
Bir tane daha yakalar mısın?